Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.
I can lose when you come from nothing. If I said I might have got about it. Do you wanna play? I'd be like to meet you. Come on, come on, let's go.
Hocam geliyor, geliyor.
Yapan bir şey.
Hop!
<laughs> Yavaş at ya, Allah'tan kork ya.
Oo! <laughs> Gülle mi atıyor, top mu atıyor belli değil ya.
Ne yapıyorsun? Ha? Bana öyle sinirlenmiş ki belli.
Neo Spor için iftar vakti gibi o top patlayacak zannettim ya. O ne dedim ya? Bak ne yazıyor hocam üstünde onun?
Evet. Reklama girer, söylemiyor.
Hayır hayır, markadan değil. Orada bir şey daha yazıyor.
Top yazıyor.
Ya Euroleague yazıyor.
Nerede bu oğlum? Ha.
Görmedin mi?
Ha. Ayıp olacak izleyenler oha diyeceğim yani. Nasıl gülme oğlum o ya?
Değil mi? Ya oha dediğin şey açılımı olağanüstü harika atmosfer. O oha dediğin kısaltma.
Öyle bir atmosfer yarattı.
Olağan böyle bir atmosfer yaratıyor işte.
Böyle nasıl gülüyor bu ya?
Tamam. Bak ne yazıyor?
Ha, evet.
Euroleague yazıyor değil mi?
Euroleague yazıyor. Evet.
Turkish Airlines Euroleague yazıyor.
Evet, evet. Biz bu program bu gece yayına girecek değil mi? Akşam. Yani yarın. Evet. Cuma günü 6'da.
Senin Ergin Ataman'la, pardon Panathinaikos'la bir maçın var.
Bak bu var ya çok kaşınıyor Fred. <laughs> Fred kaşınıyorsun. Bak sezonun son programlarına geliyoruz.
Evet.
Yapacak mıyız daha ters köşeye? Haftaya bir tane daha mı yaparız? Son mu yaparız haftaya?
Evet.
Bakarız değil mi?
Dur bakayım.
Tabii ki.
Sana şezlong'dan da bağlanırız.
İyi.
Sen tatile git. Sorun yok.
Tamam, izlenme sayısına bakarız. Cazipse yaparız. Zayıfsa <laughs> yapmayız.
Sezon finali diye bitiririz.
Evet, sezon finali deriz, kaçar gideriz. Geçen hafta fena değildi sağ olsun. Teveccüh göstermiş ters köşe izleyenleri.
Ne göstermişler?
Teveccüh.
Teveccüh göstermişler.
Evet. Bak teveccüh dedim ya bakıyor.
Bakıyor hala ne gösterdiler diye.
Küfür etmedim, güzel bir şey söyle. <laughs> Teveccüh, ilgi, alaka demek. Anladın mı oğlum? He. <clears throat> Şimdi evet. Ergin Ataman değil mi?
<laughs> Ergin Ataman'la mı oynuyorsun Panathinaikos'la mı?
Ergin Ataman yere yatsana.
<laughs> Mola alsana, mola alsana.
He? Mola alsana, yere yatsana diyor bak mola alsana, mola alsana falan filan.
Mola alsana.
Şimdi evet çok enteresan. Bak bu lafa mesela niye kızıyor ben de onu anlamıyorum. Mola alsana lafına niye kızıyor?
Hocam merhaba desen de kızar o.
He?
Ya Fenerbahçe taraftarı merhaba hocam dese gene kızar. Ne merhabası deyip gene sinirlenir.
Evet. Şey çirkin. O tamam o yani o biraz çirkin. Orada kızabilir, üzülebilir. Doping yapsana var ya bir de. Doping yapsana. O tamam o. Mola alsana da çıldır. Mola alsana. Ben mesela Ergin Ataman'ın yerinde olsam Son dakikalarda Ergin gerideyse takımı mola alsana diyorlar. Hani alay ediyorlar. Kaybetmiş ya. O ara mola alırım biliyor musun? Hani mola alsana, mola alsana diyorlar ya.
Mola alsana, Ergin Ataman, mola alsana.
İnadına mola alırım. İnadına değil mi? Seyirci işi olsun diye. Hani bu işi şeye vururum. Tamam mola alıyorum.
Makaraya vururum.
He, 15 sayı gerideyim, maçı da kaybetmişim ama mola alıyorum be. Hadi siz istediniz diye.
Sizi mi kıracağım diye.
Ha, böyle bir değil mi? Adam kızıyor ya. Hakaretler ediyor, küfürler ediyor falan filan. Çok enteresan. Böyle. Sonra da çok güzel. Benim Fenerbahçe taraftarıyla hiçbir sorunum yok diyor mesela. <laughs>
<laughs> Çok inandırıcı geliyor.
Yani enteresan. Ama şey bir adam ne o? Ben çok az insanla mesela oturup konuşmak isterim. Mümkünse hiç kimseyle oturup konuşmak istemiyorum ben. Yani <laughs> vallahi billahi. Yani bir tek sizlerle ve ne o?
Eksik olma hocam.
Bizi izleyen işte ters köşe izleyenlerle oturup böyle karşılıklı konuşmayı seviyorum. Yoksa ulan şu adamla otursam bir gün sohbet etsem. Ben doymuşum sohbete yani sevmiyorum. Fakat Ergin Ataman'la oturmak çok enteresan. Ergin Ataman'la oturup sohbet etmek istiyorum biliyor musun?
Ne demek istiyorsun? Senin derdin ne mi? Yani problemin ne hocam mı? Hani o tarz bir konuşma mı? Yoksa takdir edilecek bir durum mu?
Yani ilginç buluyorum.
Yani
Mesela bu yani Mona Alsana'ya niye kızıyor mesela onu soracağım mesela sorarım. Bir, iki. Bazen bakıyorum böyle gülüyor, mülüyor böyle espriler yapıyor. Bazen öfkeleniyor. Yani merak ediyorum yani ben mesela oturup konuşsam acaba galiba yani tuhaf ki yani normal bir insan mı onu merak ediyorum. Normal insan olmadığı şeydir. Aşikar. Ama zaten normal insan olsa bu kadar başarılı olmaz. Değil mi? Yani normal insanlar sporda bu kadar başarılı olmaz. Yani insanlar başarılı adam. Mesela kim var başarılı adam? Diyelim Türkiye'de diyelim kim var? Mesela Fatih Terim var.
hı.
Fatih Terim normal, sıradan normal bir insan mı? Uzaktan öyle gözüküyor değil mi falan? Normal insan ama yani zaten normal insanlar dediğin gibi mesela ünlü şairler, bak ünlü şairler, ünlü bilim adamları, ünlü şarkıcılar falan filan.
İyiyken tadından yenmiyor. Ressamlar işte Van Gogh falan mesela normal mi diye.
Bunlar normal adamlar mı? Bunlar hepsi kafaları başka çalışan insanlardır. Anormal insanlardır. Ben onun için anormal insanlarla oturmak isterim. Yani adamı böyle bir incelemek, analiz etmek istiyorum. Nasıl bakıyorlar hayata? Nasıl düşünüyorlar? Ha mesela Fatih Terim'i niye oturup merak etmiyorum? Çünkü Fatih Terim'le ben çok oturdum. <laughs> Anladım, çok oturdum yani.
Çözdüm onu diyorsun.
Biliyorum yani.
Tamam.
Fatih Hoca'yı biliyorum. Biliyorum.
Ama bir Ergin Ataman diyorsun bir 5 dakikamı alıyor ya.
Evet, bir yarım saat mesela oturup bir yemek yesek mesela. <laughs> Merak ediyorum. İster misin programı seyretsin bir gün beni yemeğe çağırsın falan.
Oo.
He? Ben de onun yemek sofrasına böyle giderim. Mola alsana, mola. Ya da börek söyle.
<laughs>
<laughs> He? Yemek yapsana, yemek yapsana falan.
Yemek yapsana.
<laughs> Yani şeyli bir adam.
Hocam Nigel Hayes,
Fakat ama şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Cuma akşamı hakikaten işimiz zor. Evet, Panathinaikos söylüyorum ben. Ligi 3. bitirmiş olabilir ama isterse ligi normal sezonu 7. de bitirseydi yine Final Four'un favorisidir. Elindeki kadro, kalite, genişlik. Baktığım zaman bir de seyirci avantajı olacak. Biletlerin %70'ini Abu Dhabi'de Yunanlılar almış. Biletlerin %70'ini. Bakın Final Four oynuyorsun. Seyirci çok önemli. İbrahim Kutluay kardeşimiz de söylemiş. Ağzı bal yesin. Bu demiş Final Four'da taraftar çok önemlidir taraftara. Adamlar biletlerin %70'ini almış Yunanlılar. Yani
Ergin Ataman da diyor ki NBA'den daha keyiflidir diyor Final Four'lar diyor, Euroleague diyor.
evet, dolayısıyla işimiz çok zor. Çok zor ama Nigel bir laf söylemiş ya, onu bir oku bakayım.
Çok iyi değil mi hocam?
Oku, çok iyi onun için.
Salas size bağırma noktasında çok iyi iş çıkarıyor. Bunu antrenmanda yaptığında çok arkadaş canlısı oluyor. Bu da çok hoş ve mutlu bir ortam yaratıyor ve en iyi oyununuzu ortaya çıkarmanızı sağlıyor. Salas da demiş ki bunu söylemen için sana kaç lira verdiler diye sormuş. Nigel da demiş ki biz Fenerbahçe'de para için oynamayız. Biz oyunu olan aşkımız için oynarız demiş.
Ey Fenerbahçeli futbolcular! Ey Fenerbahçe Teknik Direktörü! Duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz? He? Nigel Hayes Davis'i duyuyor musunuz Fenerbahçeli futbolcular? Para için oynamayız.
Biz
Fenerbahçe sevgisi forması için oynarız.
oyunu olan aşkımız için oynarız diye.
He? He? Duyuyor musunuz Fenerbahçeli futbolcular? Duyuyorsanız utanıyor musunuz? Şimdi alkışlasanız da işte asıl şimdi al.
Nokta. Bravo!
He? He.
Sen ne için oynuyordun hocam?
Ben para misketini oynuyordum.
<laughs>
Yani forma için oynuyordum, forma. Çocukluğumdan beri, bebeliğimden beri.
O çubuklu benim için diyorsun, özel diyorsun.
Fenerbahçeliydim, evet, forma için. Bu ara aç kalmamak için para da alıyorduk tabii ki. Yani
<laughs>
ne yapacağız? Koşacağız forma aşkıyla, tamam koşuyoruz. Yemeyecek miyiz bir şey? Yemeyecek miyiz? İçmeyecek miyiz?
Yani aç kalmamak için bir sandviç bile keser hocam insanı yani. Sen aç kalmamak için derken iyi bir yemek için mi oynuyordun, sandviç için mi oynuyordun?
Günün şartlarında iyi bir gıda, besin almak için, iyi bir yerde barınabilmek için. Ne kazanıyorduk oğlum biz ya? Bizim dönemimizdeki para ne ya? Bir ev, bir araba.
O kadar.
2 senede, evet. Mütevazi bir ev, bir tane de araba yerli marka. Ne ya, ne kazanıyorduk biz?
Doğru.
Şimdi futbolcu olsam ben, şu anda Fenerbahçe'de futbolcu olsam ben, oturdum mahalleyi alırım.
Doğru.
Bir tane evim var benim. Oturduğum evim var işte bir tane. O kadar. Ne kazanmışız, ne almışız biz? Allah'a bin şükür bir şikayetim yok. Ama yani şimdiki futbolcular gibi mi kazandık zannediyorsun? Şimdi adam senede hiç Fenerbahçe'de yedek oturuyor 2 milyon euro alıyor. Kulübede oturuyor 2 milyon euro alıyor. Primi mirimi seneliği 2,5-3 milyon euroya geliyor. Yani bir de iyi futbolcuysa takımın banko oyuncusu da senede 5 milyon euro kazanıyor. Reklamı, onu, bunu, şunu, yunu. Enteresan kardeşim.
O zaman Panathinaikos karşısında Fenerbahçe'ye başarılar dileyebiliriz.
Onun için evet.
Buradan sevgiler, saygılar.
Mesela evet Tarık Biberovic.
Biberovic, Biberovic, Biber, Tarık, Biberovic.
Biberovic oğlum. Oğlum Biberovic. Ah ben yok. Sen Tarık Biberovic'sin. Ben Nigel Hayes Davis. Her zaman süperstar benimdir. Attığım gibi iade edeceksin. Tamam mı oğlum? Tarık.
Hop!
Son saniye şampiyon.
Müthiş bir sayı, şampiyon Fenerbahçe.
Final Four şampiyonu. Evet inşallah cuma akşamı kazanırsak.
Finale çıkacaksın diyorsun.
Ah, ah be vallahi be. Çok iyi gider biliyor musun? Bir Euroleague şampiyonluğu da süper olur. Ama tekrar söylüyorum. Ben hep sonuçta mantıklı bakarım. İşimiz çok zor. Yani Pana favorim benim. Pana favorim. Yani kupayı Pana alır diyorum ben. Hakikaten öyle. Ha, normal sezon tamam anlıyorum ama Final Four başka bir şey. Final Four var. Fenerbahçe Euroleague şampiyonu olduğunda normal sezonu 6. mı 7. mi böyle bir şey bitirmişti. Ve 5. mi? Bak 5. bitirmiş. Sağ avantajımız yoktu. Ona rağmen geçip Final Four'a gittik. Final Four'da da Avrupa şampiyonu oldu Fenerbahçe.
Ama bence bir avantaj biliyor musun hocam?
Ne o?
Yani dörtlü finalde Pana ile daha önce oynamak. Olympiakos'ta final oynamak daha mantıklı gibi sanki. Pana çünkü finallerde daha farklı olabilir gibi. Onu yeneceksen burada yenersin gibi.
Ay ağzın bal, ağzın bal yesin Fredcan. Ya Allah nasip ederse ister misiniz önümüzdeki Perşembe günü Euroleague şampiyonu takımın taraftarı olarak buraya geleyim. Ne güzel olur değil mi?
Hayda!
He? Euroleague kupasıyla.
O zaman atkıyla matkıyla gelirsin program.
Euroleague kupası ve taçla geleceğim.
Tamam.
Euroleague.
Yakışır. Peki o zaman haftaya görüşmek üzere.
Bitiriyor muyuz? Haftaya belli değil. Belli mi?
Haftaya görüşürüz canım.
Niye?
Görüşürüz canım. Görüşürüz haftaya.
Sen ne kadar erken çıkmak istiyorsun tatile.
<laughs>
Haftaya Dubai'den yayın.
Bakacağız, bakacağız, bakacağız.
Hocam kontratın var senin. Nereye gidiyorsun? Tazminat var. Tazminat ödersin vallahi hepsini.
Bir de buraya Neo Sports'a voleye tazminat mı ödeyeceğim ben?
Erken. Kontratta yazıyor. Erken bırakamaz maddesi var.
Benim kafam güzelken mi attırdınız bana öyle, he? Öyle bir tazminat mazminat.
Hadi kaç kaç. Hadi görüşürüz. Hadi bay.
Dur ben gideyim kontrata bir bakayım öyle bir şey var mı? <laughs>
Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.